Sıra bakmadan nah işte. Bugün Mustafa hocamı davet ettim. Ona güzel bir soru sordum. Engin Matematik bilgileriyle bize bu soruyu çözecek. Mustafa hocam buyurun. Çember üzerindeki bir P noktasının, çember üzerinde bir tane P noktası alacakmışız. AB'ye 2 birim, AD'ye bir birim. Cevap altı mı yani? Evet cevap altı. Hocam böyle hayal etmemiştim ama ya. Nasıl hayal etmiştin? Şöyle hayal etmiştim. Ne olsun? Ne olsun abi ne Hadi hocam? Fıra bakmadan, nah. <laughs> Hocam bunu mu hayal etmiştiniz? <laughs> evet ya madem. <laughs> yani şimdi kaldı bunu söyleyemedim ya. Söyleyemezsin. Tabii ki çünkü cevap altı arkadaşlar. Altı. Ya